Çıkarmak için Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ni arayın. 444 79 75.
Alanya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği'ne bağlı ekipler, ailesinden habersiz Alanya'ya gelen bir kişi ile 16 yaşındaki küçük bir kızı bularak ailelerine teslim etti. Ankara'dan Alanya'ya gelen 33 yaşındaki Kenan K. ailesinden habersiz bir otele yerleşti. Kenan K'nin hayatından endişe eden Ankara'daki ailesi kayıp olarak polise başvurdu. Türkiye'nin her yerinde aranan Kenan K., Asayiş Büro ekiplerince yapılan çalışma sonucunda Alanya'ya geldiği tespit edildi. Ailesiyle en son konuştuğu Kleopatra plajında bulunan Kenan K., Asayiş Büro Amirliği'ne götürüldü. Kayıp olarak aranan Kenan K. Ankara'dan gelen ailesine teslim edildi. Alanya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri, bir ihbar sonucu 16 yaşındaki kız çocuğunu sevgilisi tarafından zorla tutulduğu evden kurtardı. İhbar üzerine harekete geçen asayiş ekipleri, eve yaptıkları baskında 16 yaşındaki kız çocuğunu buldu. Yaşı küçük olduğu için çocuk büro amirliğinde avukat aracılığı ile ifadesi alınan kız çocuğu daha sonra ailesine teslim edildi. Alanya'da seyir halindeyken önüne çıkan köpeğe çarparak ağır yaralan motosiklet sürücüsü genç, tedavi gördüğü hastanede 21 gün sonra hayatını kaybetti. Kaza, 27 Nisan günü saat 8:30 sıralarında Şekerhane Mahallesi Bostancı Pınarı Caddesi üzerinde meydana geldi. Kadıpaşa Mahallesi'ne seyir halinde olan 28 yaşındaki Ramazan Bekçi idaresindeki 07 HVL 52 plakalı motosikletle, önüne çıkan köpeğe çarptı. Kazada motosikletten fırlayarak ağaca çarpıp sürüklenen Bekçi, ağır yaralandı. Köpek ise kazadan sonra hızla uzaklaştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı motosiklet sürücüsünü ambulansla Başkent Üniversitesi Alanya Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne götürdü. Yoğun bakım ünitesinde tedavisi süren Bekçi, dün sabaha karşı doktorların tüm müdahalesine rağmen yaşamını yitirdi. Bekçi'nin cansız bedeni savcılık incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Diğer yandan kaza anı güvenlik kameralarına saniye saniye yansımıştı. Koronavirüs nedeniyle aylardır kapalı olan Alanya esnafı ekonomik olarak zor günler geçiriyor. Yeterince destek alamadığı için ayakta durmakta zorlanan ilçedeki esnaf bir an önce eski günlere kavuşmak isterken, Alanya Pansiyoncular Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci, gelinen noktada esnafın ayakta kalacak gücü kalmadığını vurguladı.
Ve ülkemiz yaklaşık 15 aydır pandemiyle mücadele ediyor. Bu süre içerisinde birinci pik, ikinci pik, üçüncü pik diye üç kez biliyorsunuz vakalarda artışlar yaşadık. Ve bu her vaka artışında zirve yaptığı dönemde de tabii belli kısıtlamalar içerisinde Türkiye giriyor. Bu kısıtlamalar içerisinde de en büyük sıkıntı da bizim esnafımız açısından biz çekiyoruz. Özellikle lokanta, restoran ve kafeteryalar olarak.
Tabii kısıtlamanın başında Sayın Cumhurbaşkanımız gerekli destekleri vermek adına birçok paketler açıkladılar. Daha sonra yine bu yıl başında kapanma sürecinde yine gelir kaybı desteği gibi, kira desteği gibi paketler açıklandı. Ancak tabii günümüz şartlarında, bugünkü şartlarda insanların ödemiş olduğu kiralar ve giderlerini düşündüğümüz zaman bu rakamlar yeterli olmadı. Ki buna rağmen esnafımız desteklerden daha ziyade şimdiye kadar bizim üzerimizdeki yükleri azaltılması daha uygun olacaktır diye düşünüyor. Biz de bunu daha önce yapmış olduğumuz toplantılarda milletvekillerimize dile getirdik. Biz hiçbir şey maddi destek istemiyoruz ancak bizim üzerimizdeki maddi yüklerin azaltılmasını talep ediyoruz demiştik. Özellikle bununla ilgili vergisel açıdan SGK desteği, Bağkur desteği, yine belediyelerin almış olduğu eğlence vergisi, işgaliye vergisi, TAPDK belge bedelleri gibi birçok bedellerin bu dönem içerisinde alınmaması bizler için daha büyük destek olacaktır diye bunu dile getiriyoruz. Bunu dosyaları halinde de daha önce yine ilgililere verdik. Ancak bugüne kadar geldiğimiz olduğumuz noktada bunlarla ilgili maalesef henüz bir şey yapılmadı. Bugün de her kapanma ve kısıtlama döneminde olduğu gibi yine lokanta, restoran ve kafelerimiz kapatıldı. Yine bunu kararlara uyduk ama bayram arkasında tüm arkadaşlarımız tam açılmayı bekliyordu. Ve biz de yine en az %50 kapasite, HES kodu ve sosyal mesafeye uyarak açılacağını tahmin ediyorduk. Ancak dünkü gelen genelgede maalesef 1 Haziran'a kadar tekrar sadece paket servis üzerinde çalışmayla ilgili bir genelge geldi. Bu da esnafımızı memnun etmedi. Çünkü esnafımızın şu ana kadar gelmiş olduğu süreçte ki yaklaşık 15 ay artık dayanacak gücü kalmadı. İlk dönemlerde elindeki birikmiş olduğu sermayesiyle belli bir şeyler yapmaya çalıştı. Kredilerle ayakta kalmaya çalıştı. Ancak bugün artık kesinlikle çark dönmüyor. O yüzden biz dükkanımızı açmak istiyoruz. Çalışmak istiyoruz. Alın terimizle evimize ekmek götürmek istiyoruz. Bizim inşallah bugünkü yapılacak olan kabine toplantısına Sayın Cumhurbaşkanımız sesimizi duyar ve bizim bu konudaki isteklerimizi yerine getirir diye düşünüyoruz. Gerçekten esnafımızı izah etmekte ve zorlanıyoruz. Çünkü bugün baktığımız zaman bizim lokantalarda sadece her masada iki kişi oturmasıyla koronavirüsün yayılma ihtimalinin yok olduğunu görüyoruz. Toplu ulaşım araçlarında İstanbul dahil olmak üzere İstanbul, Ankara, büyük şehirler, toplu ulaşımlarda insanlar kucak kucağa yolculuk yapıyorlar. Uçaklarda keza öyle. Alışveriş merkezleri hala açık ve onlardaki yoğunluğu hepimiz biliyoruz. Yine zincir marketler ve zincir marketlerin uzantıları mahalle aralarında hepsi çalışmaya devam ediyorlar. Ve bunlar da yine kasalarda en az 50 kişinin kuyruk beklediklerini görüyoruz. Bizim esnafımıza dükkanına günde 1-2 kişi tek tek giren esnaf kişiler olduğunu düşünüyorum. Yine lokantalarda dediğimiz üzere aynı şekilde ikişer kişinin oturmasıyla Bizim aslında daha avantajlı olduğumuzu görüyoruz. Ama maalesef biz kapatılıyoruz. O yüzden esnafımız da bu konuda isyan ediyor. Biz de esnafımızı burada tutmakta zorlanıyoruz. O yüzden inşallah bu kapanış son olur diye düşünüyorum. Her seferinde aynı şeyi söylüyoruz ama maalesef her dönemde toplumun da bu konuda duyarlılık göstermesi gerekiyor. Her dönemde tekrar yine vaka sayısı yükseldiği zaman lokanta, restoran ve kafeler kapatılıyor, kafeteryalar kapatılıyor. Yeme içme sektörü kapatılıyor. Ki yüksek kiralar ödeyen, istihdam sağlayan ve her işletme en az 15-20 kişi çalıştıran işletmeler bunlar. Bunlar kapatıldığı zaman da bu insanların da çalışanların da aç kaldığını görüyoruz. O insanlar da bir geliyorlar, bir gidiyorlar, bir işe başlıyorlar, bir geri gönderiliyorlar. Yani o kadar büyük dengesizlik içerisindeyiz ki. O yüzden bir takvimin açıklanarak o takvim içerisinde bizim hareket etmemizi inşallah bekliyoruz. 1 Haziran'dan sonra en geç açılırsa eğer işletmelerimiz ve işyerlerimiz, ki biz bunu kabine toplantısı sonrasında inşallah değişeceğini düşünüyoruz ama eğer değişmezse 1 Haziran'dan sonra turizm sezonu da başladığı bugünlerde bizim en azından bu turizm sezonunun sonuna kadar çalışarak bu süreç içerisinde aşılamaların da tekrar bitirilmesi ve dünyada da bu işin normale dönmesiyle bir daha bu sonları yaşamadan sezonu da iyi geçiririz de bu acıları unuturuz diye düşünüyorum. O yüzden bizim talebimiz yine açıp dükkanlarımızı çalışmak istiyoruz.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan tam kapanma kararı, Alanya'da etkisini göstererek vaka sayısında gerileme yaşandı. Tüm Türkiye genelinde hızlı yükselişe geçen koronavirüs vakaları sonucu, ülkede kısmi kapanma ve ardından da tam kapanma uygulaması hayata geçirildi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan kararlar, sonuç verdi. Düşmek bilmeyen ve tırmanışa geçen vakalar ülke genelinde azalmaya başladı. Alanya'da da sıkı tedbirler ve denetimler sonucu, 1-7 Mayıs arasında 100 binde 131,38 olan incidence hızı 4-10 Mayıs tarihinde 66'ya geriledi. Incidence hızına göre yapılan hesaplama sonucu, ilçedeki vaka sayısı 220. Alanya İlçe Sağlık Müdürü Nadir Aldemir, vatandaşları vaka sayılarındaki düşüşe aldanmamaları ve rehavete kapılmamaları konusunda uyardı. Tam kapanmanın sonuç verdiğine değinen Aldemir, eski günlere dönmek elimizde. Rehavete kapılmadan, kurallara ve tedbirlere uyarsak güzel günlerimiz yakın, dedi. Sağlık çalışanlarının pandemi sürecinde göstermiş oldukları fedakarlıkların meyvesini kısıtlamalarla birlikte almaya başladığını belirten Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı da vaka sayısında azalmalar yaşandığını açıkladı. Başhekim Lakadamyalı, Covid-19 salgınıyla mücadelede ön safta yer alan sağlık çalışanları, kısıtlamanın sürdüğü Ramazan bayramında da görevlerinin başında. Nitekim bunun meyvelerini kısıtlamaların sonucuyla birlikte almaya başladı. Ancak bu durum vatandaşlarımızın rehavete kapılmasına neden olmasın. Maske, temizlik, sosyal mesafeye dikkat edelim. Unutmayın, salgını hep birlikte yenebiliriz. Umarım bu bayram tüm güzelliklerin başlangıcı olur.
Maskesiz ve sosyal mesafesiz güzel bayramlarımız olur. Bu vesileyle tüm sağlık çalışanlarıma özellikle pandemi sürecinde göstermiş oldukları fedakarlık ve özveriden dolayı teşekkür ediyorum diye konuştu. Antalya'da koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan tam kapanma kurallarını ihlal ederek, yasak olmasına rağmen hem iş yerini açan hem de müşterilerini aracıyla taşıyan spotçu ceza yemekten kurtulamadı. Aranma kaydı olan spotçu gözaltına alınırken, izin belgeleri olmayan biri kadın iki müşteri de 3150 lira ceza yedi. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri koronavirüs tedbirleri çerçevesinde uygulanan 17 günlük tam kapanmanın son gününde de denetimlerini sürdürdü. Ekipler, Muratpaşa ilçesi 100. Yıl Bulvarı Aydın Kanza Parkı önündeki kontrol noktasında seyir halindeki tüm araçların izin belgelerini kontrol etti. Sürücülerin hepsi durdurulup, izin belgeleri ve kimlik kontrolü yapıldı. Ekipler ön plakası bulunmayan ve içinde 3 kişinin olduğu bir otomobili durdurdu. Sürücü ve içindeki yolcular izin belgelerini ibraz edemeyince araçtan indirildi. Kimlik kontrolü yapılan Sedat Ağa'nın aranma kaydının olduğu belirlendi. Kelepçe takılan Sedat Ağa'nın kent merkezindeki spotçu dükkanı olduğu ve kendisine telefonla ulaşan müşterileri, evden alıp iş yerine getirdiği öğrenildi. Sedat Ağa'nın müşterilerini ikna etmek için kendisinin sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili bir probleminin olmadığını, evden alıp geri bırakabileceğini söylediği ileri sürüldü. Sedat A, eşyaları alan Ayfer Ş ve Kaan K 500 lira kaparo aldı. Daha sonra Sedat A aracını aldığı müşterilerini evlerine bırakmak isterken kontrol noktasında polisin uygulamasından geçemedi. Müşterilere ve Sedat A, pandemi kurallarını ihlalden 3150'şer lira cezai işlem uygulandı. Sedat A, polis merkezine götürülürken, araç bir yakını tarafından alındı. Ceza tutanağı düzenlenen çift ise yürüyerek yollarına devam etti.
Abi yok. Ben spotçuyum, ben götürür getiririm dedi.
Seyir halindeyiz. Kızlar ifadesi.
Aynen. Yolun
Anlaşıldı. 72-52 başka bir unsurumuzu takip etsin. Öncelikli olarak bu konunun takip edilmesi gerekiyor. 60 konusu da gerçekleşmiş. Merkez. Anlaşıldı.
Polisin, niye dışarıdasınız, sorusuna, Kaan K., ev tuttum hiç vaktim yok, işe başlayacağım, spotçuyu aradık telefonla, geleyim alayım dedi. Çok sıkışmasak biz de bu işe girmeyecektik. Bu spotçuyu telefondan bulduk. 500 lira kaparo verdim. Araca ticari taksi gibi bir para ödemeyecektik. Dükkanına gittik, eşyalarını beğendik, kaparo verdik. Yarın eşyalar gelecek, ödemesini yapacağız. Benim sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili bir problemim yok, ben sizi alıp geri götürürüm dedi. Problemin olmayacağını söyledi.
Neymiş ben
Siz neden dışarıdasınız, ben onu anlamadım.
Abi ben otelde kalıyorum. Ev tuttum. Pazartesi salı yani işe gideceğim. Durumum yok. Evi böcekler bastı. Yani anlatayım sana.
Söyle alalım.
Ev tuttum. Hiç vaktim yok. Son şeyimle.
Şimdi sizi bu sporla alakalı değil evine götürmek için
Abi.
Alıp köyümüze götürüyor. Otelde kız arkadaşım.
Hanımefendi kim?
Beraber
Nerede eviniz?
Bayındır'da tuttum abi. 1+1 daha yeni.
Arkadaşla nereden buluştunuz?
Aradık telefondan, geleyim alayım dedi. Şeylerine bakayım dedi.
Bekir abinin numarası var mı? Ya da neyse ya anons edelim sonra.
Buyurun dedi şey.
Korsan taşımacılık yapıyor arkadaş. Bak ticari taksi gibi gelmiş, almış eve götürüyor. Doğru mu?
Bu benim teknik olarak doğru söylüyorsun abi.
Senin anlattığına göre. Doğru.
Yani biz hizmet olarak bilmiyorum yani. Çok sıkışmasak biz de girmeyecektik.
Polis merkezine götürülen Sedat A ise, ben esnafım, dükkan sahibiyim. Esnafız biz. Ağabey aranmam var amenna ama korsan taşıma gibi bir şey yok. Ne yapacağız biz kaçmıyoruz, devletten mi kaçacağız? Esnaf adamız diye konuştu.
Ben malı ben sattım.
Başka bir yere götürüyorsun der.
Ben esnafım abi.
Beni dinle ya, ben bir konuşayım bitireyim.
Dinliyorum abi. Konuş abi.
Sen adamları nereye aldın?
Ben müşterime mal bacak götürdüm.
Benim belgem var, ben sizi götürebilirim demişsin.
Ama ben malı kimi satmış?
Senin belgen ticari taksicilik yap.
Malı kimi satmış abi? Ben malı sattım. Esnafım, ben dükkan sahibiyim abi.
Sen şu an zaten dükkanı kapalı, sen bugün satmadın ki. Önce sattığın mal sebebiyle hafta sonu izin sana yaramaz.
Lütfen bakın. Şöyle söyleyeyim. Bizim dükkan normalde yasak. Biz bugün yarın
Gel kardeşim otur şuraya. Ben seni anladım derdini. Sen boşuna yorma kendini.
abi sen de yani açıklarım benim her şeyim garanti abi. Sen bizi suçluyorsun resmen abi ya.
Öncelikli olarak bu konunun takip edilmesi gerekiyor. 60 konsuda gerçekleşmiş.
Manavgat Irmağı'nın denize döküldüğü Boğaz mevkiinde kareda karettalar ilk yumurtalarını bırakmaya başladı. Deniz Kaplumbağaları, Akdeniz Fokları ve Kum Zambakları Koruma ve Yaşatma Derneği Başkanı Seher Ulaş, Mayıs ayı itibariyle kareda annelerimiz sahillerimize yumurtlamak için çıkış yapmaya başladı. Bu yılın ilk yuvası Mendirek bölgemizde. Yuvamızı kafesle koruma altına aldık. Yavru çıkışlarının Temmuz ayında başlayıp Eylül ayı sonuna kadar devam edecek dedi. Manavgat Irmağı'nın denize döküldüğü Boğaz mevkiindeki kareda karettalar, yumurtalarını kazdıkları çukurlara bırakmaya başladı. Kareda karettaların yumurtlama döneminde sorun yaşamaması için Deniz Kaplumbağaları, Akdeniz Fokları ve Kum Zambakları Koruma ve Yaşatma Derneği, motorlu araçların bölgeye girmemesi için çeşitli önlemler alıyor. Dernek Başkanı Seher Ulaş, her yıl binlerce deniz kaplumbağasının Manavgat sahillerine yumurta bıraktığını, dernek yönetimi ve çevre gönüllüleriyle birlikte sahillerde yuvaları korumak amacıyla nöbet tuttuklarını, karettaların sahile çıkması sırasında sorun yaşamamaları için çevre temizliği yaptıklarını söyledi.
DKFOK, Deniz Kaplumbağaları, Akdeniz Fokları, Kum Zambakları Koruma ve Yaşatma Derneği kurucusu ve temsilcisiyim. Karetta annelerimiz Mayıs ayı itibariyle çıkışları başladı yumurtlamak için sahillerimize komple. Sahillerimizde düzenli olarak devriye geziyoruz. Devriyelerimize doğa koruma ekipleri, jandarma, sahil güvenlik ve kara ekipleri destek vererek 7/24 sahillerimizi koruyor. Manavgat sahillerinin 65 kilometrelik kısalardan Avsarlara olan bölümünde ortalama kış boyu temizlik yaparak habitatlarını komple temizledik. Çöplerden arındırdık. Bu dönemde Mayıs ayının gelmesiyle birlikte karetta annemiz çıkış yaparak çöpsüz temiz bir doğaya yumurtlama yapmaya başladı. Bu dönemde tekrardan Akdeniz foklarımız var, 2 adet. Mendirek bölgesinde yuvalama sahası kurdu. Orada onları da koruyoruz. Dünyada sadece 400 adet bulunan Akdeniz foklarımız bilinçli balıkçılarımız ve toplumumuzun duyarlılığı sayesinde düzenli olarak devriyelerle korunuyor. Geçen sene 2020 sezonunda bireysel çalışmalarımız sayesinde 62 bin karette jüvenil bireyini, 2 adet Akdeniz fokunu ve 6 bin kök kum zambağını koruduk ve onları gerçek evleri olan denizlere uğurladık.
Antalya'nın Akseki ilçesinde atadan kalma 80 yıllık kara kovanlarda 1960 metre yükseklikte üretilen kara kovan balı için siparişler yaylaya çıkmadan önce alınıyor, tüm yıl boyunca ise en fazla 4 kilogram üretilebiliyor. Üçüncü kuşak arıcı Ahmet Arıcı, 50 yıldır kara kovanlarda ürettikleri ballarla aynı zamanda bir geleneği de devam ettirdiklerini söyledi. Antalya'nın Akseki ilçesinde 1960 rakımlı meşhur Çimi Yaylası'nda insan eli değmeden kara kovan balı üretimi sürüyor. Atalarından kalan kara kovanların çok kıymetli olduğunu anlatan Ahmet Arıcı, fenli arıcılığın gelişmesi ve yayılması ile birlikte yöre kültürünün bir parçası olan kara kovan bal üretimi geleneğinin de yok olmaya başladığını söyledi. Kara kovan bal üreticisi Ahmet Arıcı, babam ve dedelerimiz hayatlarını arıcılık yaparak geçirdiler. Belki 200'den fazla kara kovanları vardı. Kara kovanlar bize atalarımızdan kalan bir yadigardır, dedi.
Anadan doğma, babadan kalma arıcıyım ve bu işle uğraşıyorum. Biz organik bal yaptırıyoruz. Arıcının her zaman umudu vardır. Bekler. Sezon sonuna kadar bekler. Şu anda biz de bekliyoruz.
Balın her türlü derde derman olduğuna dikkat çeken arıcı, bal şifadır. Sağlık için üretilmektedir. Biz o niyetle arıcılık yapıyoruz. Bal alan vatandaşlar çok güvendiği insanlardan bal almalıdır. Dünyada en güzel besin budur, dedi.
Esas orijinal olan bal bu bal. Bunu biz yılda 2 veya 3 kilo kadar, en fazla 4 kilo kadar bir bal oluyor.
Çimi Yaylası'nda üretilen balın özelliğini anlatan Mevlüt Arıcı, Akseki'nin Çimi Yaylası'nın özelliği, şalba otu, sütleğen ve gevin bitkisinin balı birleşimi. Bu bitkiler birleşince balın kalitesi ortaya çıkıyor. İşte bu üçlü birleşince Çimi Yaylası'nın lezzetli kaliteli balı oluşuyor, ifadelerini kullandı.
Akseki'nin Çimi Yaylası balının özelliğini anlatmaya çalışıyorum sizlere. Bu şalba. Şalba diye yerde güzel bir doğandan biten küçük bir bitki. Şu küçük çiçeklerinin içinde hemen şuralarda balcıklar oluşuyor. O balları arı alıyor, kovanına götürüyor. Bir. İkinci mesele, tüm dünyada tanınan bu da sütlük. Bu sütlük çiçeğinden alınan balla bu şalbanın balı karışınca bir de yerde dikenli keven var. Keven de tüm arıcı dostlarımız tanır. Bunun üçü balı birleşince Çimi Yaylası'nın kaliteli balı oluşuyor. İşte kalite bunda. Bizim Çimi Yaylası'nın en iyi üçlüsünün balı tarifi ben bildiğim kadarıyla budur.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan 17 günlük tam kapanmanın bitmesinin ardından Antalya'nın dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde yoğunluk oluştu. Sosyal mesafe kuralının gözetildiği sahilde, maske takılmadığı görüldü. Koronavirüs tedbirleri çerçevesinde uygulanan 17 günlük tam kapanma bugün saat 05'te sona erdi. Kısıtlamanın sona erdiği ilk günün sabahında Antalyalıların adresi sahil ve plajlar oldu. Hava sıcaklığının 27, deniz suyunun 22 derece ölçüldüğü kentte esen rüzgara rağmen birçok kişi deniz keyfi yaptı. Sahile gelen birçok kişi hem güneşlendi, hem de arkadaşlarıyla sohbet edip kahvaltı yaptı. Yoğunluğun gözlemlendiği sahilde, sosyal mesafe kuralına uyulurken, maskenin ise takılmadığı görüldü. Plaja inmeyenler ise denize gören battan banklarda oturdu, yürüyüş yaptı. Öte yandan sahildeki işletmelerinde hazırlıklarını tamamlayıp, plajlarını oluşturdukları görüldü. Sahilde eşiyle güneşlenen emekli öğretmen Nilüfer Sepicioğlu, kısıtlamalarda kurallara uyduk, evdeydik ama çok sıkıldık. Bugün hava çok güzel olunca D vitamini almak için sahile geldik. Günümüzü sahilde değerlendireceğiz. Bugün çok kalabalık ama böyle olacağını tahmin ediyordum. Herkes çok sıkıldı, bunaldı. Denize de gireceğiz dedi.
Valla kısıtlamalarda yasaklara uyarak evde geçirdik. Malum yaş itibariyle de uyduk yasaklara ama çok sıkıldık. Şimdi havada güzel olunca biraz D vitamini alalım, güneş alalım diye burada değerlendiriyoruz. Çok kalabalık. Böyle olacağını tahmin ediyordum ben. Herkes çok sıkıldı, bunu aldı tabii. Gayet güzel.
Arkadaşlarıyla sahilde voleybol oynayan Akdeniz Üniversitesi öğrencisi Ömer Ahmet Çaybaşı, kısıtlamanın bitmesine çok memnunuz. Bugün 17 günlük yasağın acısını çıkaracağız. Sabahtan berbere gittik, sonra sahile geldik. Arkadaşlarımızla voleybol oynuyoruz, sonra da yüzeceğiz diye konuştu.
Kısıtlamamız bitti. Biraz memnunuz, mutluyuz.
17 günlük yasağın acısını çıkartıyoruz. Bugün sabahtan ilk işte tıraşımız olduk. Kısıtlamalardan dolayı tabii berberler kapalıydı. Sonra direkt zaten deniz. Daha sonra gezmeye devam.
Antalya'da tam kapanmanın son gününde kısıtlamadan muaf tutulan turistler, dünyaca ünlü sahile gelerek denizin ve güneşin tadını çıkardı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında ülke genelinde 17 gün süren tam kapanmanın son gününde kısıtlamadan muaf tutulan yabancı turistler, dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde vakit geçirdi. Hava sıcaklığının 24, nem oranının ise %61 ölçüldüğü turizm kentinde turistler sahilde bol bol güneşlendi, Akdeniz'in serin suyunda yüzmenin keyfini çıkardı. Bazı turistler de boş kalan cadde ve sokaklarda yürüyüş yapmayı tercih etti. Sahilin varyant kısımlarında ise denize giren gençlerin olduğu gözlendi.